Bilgilendirici kanalından kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun tüm takipçilerime. Yaşam gönlünüzce olsun. Şu anda LC Waikiki'deyiz. LC Waikiki'de peyderpey biliyorsunuz indirimler gerçekleşebiliyor. Yine bir takım ürünlerde indirimler gerçekleşmiş durumda. Şu gördüğümüz elbise de indirimde olan kıyafetlerden çok rahat bir elbise. Kiloş etek, aşağısı çok geniş, cepli, kemerli ve düğmeli bir elbise. Ve yarım kollu bir elbisemiz, terletmeden giyebileceğimiz, terlemeden giyebileceğimiz bir elbise. Ve elbisemizin arka profilden görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Elbisemizin indirimli taksit fiyatı 310.79, indirimli peşin fiyatı 279.99. Evet, bu şirin bol kesim elbisemiz de çok keyifle giyilebilecek kıyafetlerden, yarım kol, kol ağzı lastikli arkadaşlar. Sadelikten hoşlananlar için oldukça sade bir elbise. Bu sade elbisemizin arka profilden görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Evet, elbisemiz mevcut süreçte indirimde. Elbisemizin indirimli taksit fiyatı 155.39, indirimli peşin fiyatı 139.99. Ve askılı tiril tiril bir elbise, baskı desenli, çok fazla işlemesi olmayan sade sayılabilecek bir elbise modelimiz. Ve arkası komple lastikli arkadaşlar. Arkadan bağcığı da çapraz şu şekilde. Evet arkadaşlar, elbisemiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksit fiyatı 266.39, indirimli peşin fiyatı 239.99. Ve yine askılı, sadece fark boydan çizgili arkadaşlar. Model hemen hemen aynı. Evet, bu elbisemizin indirimli taksit fiyatı 255.29, indirimli peşin fiyatı 229.99. Evet, yeni bir ürün arkadaşlar. Uzun bir elbise, ayak ucuna kadar uzun kollu, kol ağızları böyle minik lastikli, yakası önü bele kadar düğmeli ve belinde büzülmek üzere bir ip var. Şöyle büzerek bağlayabilirsiniz kendi bel boyutunuza göre.
Elbisemizin arka profilden görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Elbisemizin taksitli fiyatı 355.50, peşin fiyatı 319.99. Ve yine çok farklı güzel bir elbise modelimiz mevcut. Evet arkadaşlar, önü boydan boya düğmeli, aşağıya kadar düğmeli, süs değil arkadaşlar. Kullanılabiliyor, açılıp kapanabiliyor. Ve şöyle minik minik iki parça halinde fırfır konulmuş şuralarına. O da ona bir özellik katmış. Kol ağızları lastikli ve ayak ucuna kadar uzayan bir elbise. Elbisemizin arka profilden görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Elbisemizin taksitli fiyatı 421.79, peşin fiyatı 379.99. Evet arkadaşlar, baharlık bir ceketimiz mevcut. Çok rahat rahat üzerinize alıp çıkabileceğiniz güzel bir ceket. Düğmeleri yok. Bağcıkları mevcut. Cepleri var. Ve mevcut süreçte indirimde. Ve ceketimizin arka profilden görünüşü bu şekilde. Ceketimizin indirimli taksit fiyatı 277.49, peşin fiyatı 249.99. Evet, küpür dantelli çok güzel bir şort modelimiz mevcut arkadaşlar. Düğmeli ve fermuarlı. Şortumuzun arka profilden görünüşte bu şekilde oldukça narin bir şort. Şortumuzun taksitli fiyatı 188.90, peşin fiyatı 169.99. Ve çok sevimli, tiril tiril bir mini eteğimiz mevcut. Çiçek desenli. Evet, eteğimizin arka profilden görünüşü de bu şekilde. Aynı zamanda mini eteğimiz fermuarlı ve içten minik bir düğmeyle kapatılmış. Mini şortumuzun taksit fiyatı 277.80, peşin fiyatı 249.99. Ve güzel bir kot pantolonumuz mevcut. Klasik model ve mevcut süreçte indirimde arkadaşlar. Yetkililere de sorduk. Sezon sonu indirim olduğunu bildirdiler. Evet, pantolonumuz mevcut süreçte indirimde demiştik. İndirimli taksi fiyatı 110.99, indirimli peşin fiyatı 99.99.
Ve penye tunik arkadaşlar, yandan yırtmaçları olan güzel bir penye tunik arkadaşlar. Minik bir kelebek deseni mevcut. Penye tuniğimizin arka profilden görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Penye tuniğimiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksit fiyatı 88,79, indirimli peşin fiyatı 79,99. Ve yine beyaz şık bir görünüm, güzel bir penye tunik arkadaşlar. Bunun da minik bir yırtmacı var yanlarında. Tuniğimizin arka profilden görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Evet, tuniğimizin indirimli taksit fiyatı 99,89, indirimli peşin fiyatı 89,99. Ve gayet hoş görünümlü 3 renkli bir penye tuniğimiz mevcut arkadaşlar. Penye tuniğimizin arka profilden görünüşü de bu şekilde. Evet, penye tişörtümüzün indirimli taksiti fiyatı 122,09, indirimli peşin fiyatı 109,99. Ve gayet şık görünümlü, beyazın hakim olduğu, çok yoğun desenin olmadığı bir gömleğimiz, tişörtümüz mevcut. Kol ağızlarında dantelleri mevcut. Bir iki noktada yine danteller mevcut. Düğmesiz sade bir bluz arkadaşlar. Ve bluzumuzun arka profilden görünüşü bu şekilde. Ve bluzumuzun indirimli taksit fiyatı 179,90, pardon 199,79, indirimli peşin fiyatı 179,99. Ve çok narin bir tişörtümüz, penye tişörtümüz mevcut. Yakasında minik bir penceresi olan, dantelli penceresi olan sade bir tişörtümüz mevcut. Düşük kol. Ve tişörtümüzün taksitli fiyatı 110,99, peşin fiyatı 99,99. Evet, tiril tiril giyilen yine güzel bir elbise, sıfır kol. Sade, son derece sade bir elbise. Arkada minik bir penceresi ve bir düğmesi mevcut. Elbisemizin taksiti fiyatı 155,50, peşin fiyatı 139,99. Evet, çiçek bahçeli desenli bir penye tişörtümüz. Penyemiz son derece yumuşak arkadaşlar. Yarım kollu.
Evet, bu tişörtümüzün taksi fiyatı 111.10, peşin fiyatı 99.99. Ve tamamıyla sade, hiçbir desene sahip olmayan, farklı bir renki de olmayan sapsade bir penye tişört arkadaşlar. Evet, bu tişörtümüzün indirimli taksi fiyatı 99.89, indirimli peşin fiyatı 89.99. Ve penye tuniğimiz arkadaşlar. Şurada minik bir kalpli yazısı var, deseni var. Onun haricinde sapsade arkadaşlar. Kol ağzı da oldukça rahat. Evet, bu penye tuniğimiz de mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksi fiyatı 122.09, indirimli peşin fiyatı 109.99. Ve yine penye tuniğimiz önünde minik bir deseni var. Sevimli bir çiçek ve bir hanımefendi resmi. Kolu uzun, kol ağızları rahat, yumuşak bir penye. Evet, bu tuniğimiz de mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksi fiyatı 122.09, indirimli peşin fiyatı 109.99. Ve yine kot sarı pantolonumuz mevcut arkadaşlar. Bu pantolonumuz tamamıyla düğmeli ve klasik bir kesim. Ve pantolonumuzun arka profilden görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Ve kot pantolonumuz yine indirimde. İndirimli taksi fiyatı 188.69, indirimli peşin fiyatı 169.99. Evet arkadaşlar, böyle her yere giyebileceğiniz, kullanabileceğiniz güzel çantalar da mevcut arkadaşlar. Çeşitli fiyat aralıkları ve çeşitli desenlere sahip pek çok seçenek mevcut. Evet, şunlara bir bakalım. Şunlar taksitli fiyatı 77.80, peşin fiyatı 69.99. Aynı onlar. Hasır örgü modeli var. 170 taksitli fiyatı 177.59, peşin fiyatı 159.99 gibi fiyat aralıkları mevcut arkadaşlar. Ve minik desenleri olan ya da desensiz. Şunlar desenli. Herkesin zevkine göre düzenlenmiş ayakkabılar arkadaşlar. Şurada desensizi var. Aynı modelin.
Evet, bu ayakkabımızın indirimli taksiti fiyatı 155.39, indirimli peşin fiyatı 139.99. Ve bu ayakkabımızın indirimli taksiti fiyatı 177.59, indirimli peşin fiyatı 159.99. Babet tarzı güzel ayakkabılar mevcut. Bu tarz ayakkabıları tercih edenler için oldukça rahat, derisi yumuşacık, güzel bir ayakkabı modeli. Evet, ayakkabımızın taksi fiyatı 144.40, peşin fiyatı 129.99. Ve topuklu diyebileceğimiz tahminen 3 puntluk ayakkabılar mevcut. Güderi arkadaşlar bunlar. Ve bu ayakkabılar mevcut süreçte yine indirimde. Şu ayakkabımızın indirimli taksi fiyatı 244.19, indirimli peşin fiyatı 219.99. Güderi bir deriye sahip arkadaşlar. Ve yine güderi olan model olarak aynı olan bir başka ayakkabımız. İndirimli taksi fiyatı 288.59, indirimli peşin fiyatı 259.99. Ve bir de babet tarzı ayakkabı modellerine bakalım. Bu ayakkabımızın indirimli taksi fiyatı 66.59, indirimli peşin fiyatı 59.99. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi pek çok seçenek mevcut. Hemen lc waikiki mağazalarına koşmanızı öneririm. Evet arkadaşlar, bu ayakkabımızın indirimli taksi fiyatı 88.79, indirimli peşin fiyatı 79.99. Hı?